Merhaba değerli arkadaşlar. Sedat Cihangir ben. 32 yaşındayım, inşaat mühendisiyim, Karslıyım. Bugün eğitim ve eğitim süreciyle ilgili naçizane birkaç fikir beyan etmek istiyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Eğitim dediğimiz şey elbette ki önce ailede başlar. Bugün maalesef aileler çocuklarını birey olarak yetişmekten ziyade bağımlı bir insan olarak yetiştirme tarzını seçmiş durumda ve bu çok tehlikelidir. Çünkü çocuklar büyüdükçe özgüvensiz olarak büyümekte. Herhangi bir adım attığı zaman ya da bir şeyleri düşündüğü zaman kendine has bir düşüncesi, kendine has bir fikri ve kendine has bir cesareti maalesef yoktur. Bunun önüne geçebilmek için toplum olarak hem ahlaklı bir nesil yetiştirmek için ciddi bir çaba göstermemiz gerekiyor. Hem de çocukları biraz daha özgün bir, yani özgür bırakıp kendi çalışmalarını, kendi çabalarıyla bir şeyleri yapmaya zorlamalıyız. Eğitim süreci olarak da bence biraz daha katı bir eğitim inşa edebiliriz. Bundan kastım şudur. Eğitim olarak okuyabilecek, belirli bir seviyeye gelebileceklerle okuyamayacak insanları ayırmaktır. Bundan kastım sınıf ayrımı değil. Elbette ki bu ülkede karşılanması gereken bir iş gücü de var. Bu ülkeye terzi de lazım, bu ülkede sanayici de lazım, usta da lazım, inşaatçı da lazım, bu ülkeye çiftçi de lazım, bu ülkeye tabii ki doktor da lazım, mühendis de lazım. Bu dengeyi koruyabilmek için eğitim sisteminin biraz daha katı, eskiden uygulanmış köy enstitüleri eğitim modeline biraz daha dönmemiz gerekiyor. Herkesin kendi alanında uzmanlaşabileceği bir eğitim modeline geçmek ve aynı zamanda iş yükünü biraz daha 15'li yaşlara çekerek, yani çekirdekten en azından birey yetiştirmek dediğimiz kavramı o yaşta başlatmamız gerekiyor. Çünkü zira biz bir bireyi herhangi bir üniversiteye gönderip işte 20'li 30'lu yaşlara kadar okuttuktan sonra bu sefer doğal olarak birey diyor ki ben şu bölümü okudum ve bu bölümde en azından iş bulmaya yöneleyim diye. Bu sefer birkaç yılını da orada harcadığı zaman bir bakıyor 30 yaşına gelmiş ve herhangi bir mesleği yok, herhangi bir yeteneği yok. Yani vardır ama bunu keşfetmemiştir, bunu bilmiyor. Doğal olarak işsizlik gittikçe artmaktadır. Fakat tam tersine bu çocuk 15 yaşında atıyorum doktor olmayacağını anladığı anda çiftçi olmaya, terzi olmaya, yani bu ötekileştirmek ya da sınıf meslek ayrımı olarak değil. Bir çobanın mesleğiyle bir doktorun mesleği aynıdır. Bir çiftçinin mesleğiyle bir mühendisin mesleği aynıdır ama şu var, herkes kendi mesleğini yapabilmeye yönlendirilmelidir en azından ki toplumumuzdan verim alabilelim. Çünkü bunu yapamazsak ileride hem ciddi iş sorunları yaşanacak ki yaşanmaya başlandı. Hem üretimimiz duracak, bu sefer dışarıdan iş gücü bulmaya çalışacağız ve bunlar hepsi bize ciddi külfet olacaktır. Eğitimli bir nesil yetiştirmeliyiz, her halükarda bilinçli bir nesil yetiştirmeliyiz. Bu nesli modern mağaralar dediğimiz binalar ve modern hapishaneler dediğimiz elektronik cihazlardan arındırıp biraz daha sosyalleşmeye, biraz daha toplum içine karışmaya ve kişisel becerilerini geliştirebilecek sahalara çekmeye yönlendirmeliyiz gençlerimizi ve çocuklarımızı. Bununla ilgili çok ciddi çalışmaların yapılması gerekiyor ve bunun elzem bir şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü biz gittikçe neslimizi kaybetmeye doğru gidiyoruz ve toplum artık birbirinden tamamen kopuk hale gelmeye başladı. Kişisel ilişkiler, bireysel çalışmalar hepsi artık birbirinden kopmaya başladı ve bu çok tehlikelidir. Bunun önüne bir an önce geçmek için eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Teşekkürler.